Traffic Rider oynayacağız. Mesela bu ne lan? İncele. Bu arada ilk defa kayıt yapıyorum arkadaşlar. Ben de söylemesi. <clears throat> Tek yön. Kardeşim bundan oynamış ya benden izinsiz. Ama neyse, kariyer. Oyunda. Şimdi burada amacımız ne diye soracak olursanız, hemen hızlıca abone olup hızımızı daha arttırabilirim. Hemen abone olun. Hızımı arttırmak istiyorum. Aferin. Abone geldi. 2 abone, 3 abone. Aferin size. Şimdi sizin sayenizde daha da hızlanıyorum diyecektim lan. Lan. Oha. Hemen gitmem gerek. Hemen hemen hemen. Sesi çok seviyorum. Çarpıyordum. Hemen ölmem gerek. Sağ olun. Yeniden var olun. Hızlanıyorum gittikçe. Kaybediyorum. Evet. Diyek. Ve kazandım. Aferin. Sizin sayenizde kazandım arkadaşlar. Bravo size. Abone olmayı unutmayın. Neyse. Şimdilik ikinci seriye geçelim. Sonsuz. Dur arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Benim ismim Prosali 238 ama bu oyunda benim gerçek ismim Pro Oyuncular. Ay babam sürede arkadaşlar, özür dilerim. Neyse. İkincisi ne olsun? Sonsuz mu kariyer mi diyorum. Ben sonsuz diyeceğim. Şöyle. Dur lan. Ben ne yaptım? Zaten satın alamadım. Öğrendim mi başlar? Neyse.